Herkese merhabalar. Bir Yalnızın Hatıralarının yeni bölümünden sizlere sesleniyorum. Şu hayatta gerçekten yapmak istediğim şeylerden bir tanesi düzenli olarak podcast yayınlamak. Ama her zaman diyorum ki demek ki o kadar çok istemiyorsun. Çünkü istediğin başka şeylere zaman bulabiliyorsun. İşte zamanı önceliklendirmeyle alakalı, işlerimi önceliklendirme ve zamanımı kullanmayla alakalı sorun yaşadığım ve bazen zaman zaman ertelediğim, bazen de çevresel koşulların etkisiyle yapamadığım bir şey haline geliyor podcast. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Bugün işte bir sehpa seti satın aldım ve köşesi vuruk bir şekilde geldi. Sonra eşim dedi ki bunu iade etmemiz gerekiyor. Ben de şöyle bir insanım. Yani bir şey aldığım zaman, severek aldığım zaman ve beklediğim bir şeyse onu kullanmak istiyorum. İade etmek istemiyorum. Ne bileyim, o üstüme olmayan bir pantolon olsaydı hevesim kaçacaktı. Onu iade edecektim ve yenisini almayacaktım muhakkak. O yüzden iade etmek istemiyorum dedim. Ve biz kurulumunu yaptık sehpaların. Kullanıyoruz. İşte bununla alakalı bir şey paylaştım. Görsel paylaştım Instagram'da. Çoğu kişi işte iade et, orasına su damlarsa işte kabarır, orası atar gibi şeyler söylemiş. Yanılma ihtimalimin olduğunu biliyorum. Atmayacağına dair oranın o MDF'nin ya da ne bileyim suntaya neyse artık. Oranın atmayacağına olan bir inancım var. Belki yanılırım. Yani şöyle diyeyim. Belki yanılmam aslında. Yanılacağımı da biliyorum ama sonuçta şöyle düşünüyorum. Bir eşyam eskidiği zaman mutlu oluyorum açıkçası. Demek ki bunu eskitecek kadar çok güzel zamanlar geçirdim. Sağlıklı bir günüm vardı. Eğer o sehpalarda günün birinde eskirse ve sadece o köşesindeki vuruk sebebiyle daha çabuk da eskirse ben şunları hatırlayacağım. Ne kadar romantik bir insan. Demek ki güzel misafirler ağırlamışım. Demek ki üzerinde çocuklarımla bir şeyler yapmışım. Demek ki akşam televizyon izlerken çayımı, bardağımı, kahvemi koymuşum gibi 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 şeyler olacak. Gerçekten eskiyen eşyalara bakış açım tamamen bu şekilde. Eşyaya sadece bana hizmet ettiği için aslında hayatımda tutuyorum. Neyse, böyle bir sürü mesaj gelmiş. İşte genellikle negatif mesajlar, iade et, bilmem ne falan filan.
Biri yazmış ki iade etmeyecekseniz bari hani görsellerini atın da belki size kupon falan tanımlarlar. Olabilir. Bu bir miktar beni şey yaptı ve ürünün görsellerini gönderdim. Bakalım ne olacak. Sonra birisi bir mesaj atmış. Yumuşak G harfi var sadece mesajda. Ve büyük ihtimalle çocuğunun eline geçti telefon diye düşünüp ben de ona G şeklinde, yani G yazıp gülen bir ifade gönderdim. Sonra işte podcastlerle alakalı bir mesaj yazmış. Podcastleri dinlediğine yönelik arkadaşımız. Aslında bugün bu podcast'ı onun için kaydediyorum. Belki de diyecek ki benim için kaydettiği podcast'in içeriğine bakar mısın? Olabilir. Ama bu podcast senin için arkadaşım. Adını hatırlayamıyorum. Çok özür dilerim. Bir müstehar isim gibi bir isim vardı galiba. Kadim Mucizem olabilir. Niye böyle hissediyorum? Neden onun için bu podcast'i yapıyorum? Gerçekten şu sözü çok ama çok önemsiyorum. Bir kadın kendisi için bir şey yapmaya, kendisi için ayağa kalktığında aslında bütün kadınlar için ayağa kalkmış olur. Bu söz beni her zaman çok etkiliyor. Bazen bütün hücrelerimde bunu hissediyorum. Ve eğer bir gün evde bir şey yapmak için kalkıyorsam, sırf kendimi daha iyi hissedebileyim diye kalkıyorsam, kızımın da o sırada iyi hissedeceğini biliyorum. Benden nasıl bir hayat görürse çocuklarım, benden nasıl bir ebeveyn olmayı görürse bunu taklit edeceklerini biliyorum. Şimdi bile görüyorum aslında öfkelendiklerine verdikleri tepkilerden, gözlerini devirmelerinden, benden neler aldıklarını görebiliyorum aslında. Bu yüzden sadece zor bile olsa benim için, biraz hastayım, biraz yorgunum, biraz uykum var. Bu saatte bu podcast'i kaydetmeye çalışıyorum. Geçenlerde şöyle otururken daha sessiz bir ortamda çalışmak için yatak odasına geçtim ve orada bir çalışma masamız var. Sağ taraftan aynayı görüyor, boy aynasını ve orada duruş bozukluğum olduğunu fark ettim. Böyle internette bir görsel var, işte 2050 senesinde remote evden çalışan insanların görüntüsü böyle olacak diye, işte kulaklık kafasında bir iz yapmış, oturmaktan kamburu çıkmış, kilo almış, göbek yağları falan şey olmuş. Bir an o fotoğrafa, o resme, yani o illüstrasyona ne kadar yakın bir görselde olduğumu fark ettim. Tek fark kulaklık kullanmayı sevmediğim için kafamda böyle bir iz olmaması. Ama ya inanır mısınız, o aynaya baktığım anda O duruş bozukluğumun beni ne kadar yorgun, ne kadar yaşlı, ne kadar bezmiş hissettirdiğini fark ettim. Yani ya da öyle olduğum için aslında. Bu nasıl ortaya çıktı? Gerçekten o gün ben mesela şunu anlatayım. Bir gün bir tel beyaz saç buldum saçımda ve günlerce bunun can sıkıntısıyla gezdim. Çünkü benim babamın saçları çok geç beyazladı. Babaanneminkiler öyle falan. Genetik olarak onlara benzediğim için saçlarımın çok geç beyazlayacağına inanmıştım hep. Ve 34 yaşımda bir tane, iki tane kulağımın arkasında böyle parlayan o beyaz saçlar ve ertesi zamanlarda birkaç gün içerisinde kafamın tepesinde, diğer kulağımın arkasında bulduğum diğer beyaz saçlar beni böyle çok üzdü. Bazı anlar, bazı şeyleri görmeler, bazı anlarla yüzleşmeler aslında insanın bazen bir kırılma noktası oluyor. İşte sırtımı böyle iki büklüm bir şekilde görmüş olmak da bana aynı hisleri uyandırdı aslında. Nasıl oldu? Bu sürece ben nasıl geldim? Onu düşündüm bir an. Böyle çok kabaca anlatmak istiyorum aslında. Böyle bir arkadaş grubum vardı benim. Böyle bir yerlerde karşılaşarak işte onun arkadaşı bir başkasının arkadaşı falan bir araya gelmiş insan grubuyduk. Ve sonra ben gerçekten hep bunu söylüyorum. Eğer biri için, herhangi biri için yapabileceğim bir şey varsa kendisine teklif ederim. Senin için şunu yapabilirim diye. Mesela doğum yapmış arkadaşlarımı evlerine gidip işte çocuklarına bakmayı bir saat, 2 saat teklif ederim. Hayır derse açık yüreklilikle ona şunu sorarım. Yani lütfen çekinme. Hani çekiniyorsan kendini kötü de hissetme, gergin de hissetme. Ben de aynı zamanları yaşadım. Gelip sana yardım edebilirim. Ya da yemek yapabilirim. Yani senin ne durumda olduğunu biliyorum. Aslında bu ikinci teklif içinde çok az bir ısrar barındırıyor. Dozunda bir ısrar olduğunu düşünüyorum. Yani köpeğini uyutmamazlık yapmayıp kapısında yatmıyorum ya da sürekli taciz etmiyorum. Hatta mesaj atarken de yani istediğin zaman mesajlayabilme, cevap atabilme özgürlüğün var bu mesaja. Cevap bile atmayabilirsin. Kendini ne zaman iyi hissediyorsan yazabilirsin. Senin için yapabileceğim bir şey var mı diye sorup ikinci mesajımda da lütfen çekinme, beni arayabilirsin deyip Ve sonrasında hayır diyorsa eyvallah, beraber çocuğuyla vakit geçirmek istediğini düşünüp ısrarcı olmuyorum. Aradan bir hafta 10 gün geçer veya işte arkadaşımla aramdaki samimiyete göre tekrar yazarım. Yani iyi misin, nasılsın, sağlığınız, saatiniz yerinde mi? Diğer çocuğu varsa, ikinci bir çocuğu varsa onu okuldan almayı teklif ederim. Ne bileyim, bizim eve getirip benim kızımla oynamasını teklif ederim falan filan. Hani hep gerçekten şuna inanıyorum. En başta söylediğim şeye, bir kadın kendisi için ayağa kalktığında diğer bütün kadınlar için de ayağa kalkmış olur. Ama maalesef yani şöyle söyleyeyim, mesela ben bir insanla haz etmesem bile, yani yıldızlarımız uyuşmuyor olabilir. Muhabbetimiz iyi olmuyor olabilir o kişiyle veya ne bileyim ortak noktamız çok yoktur. Bu insanlarla bile negatif bir iletişim yolunu seçmekten ziyade mesafemi koruyup olabildiğince az bir araya gelmeye çalışırım ama hiçbir zaman kavga düzeyinde bir şey yapmam. Ama ve gerçekten şundan da rahatsız oluyorum. Mesela ben bir insanın hakkında kötü bir şey söylediysem bir ortamda bazen hepimiz insanız. Bunu yapmamaya çalışıyorum ama çok öfkelenip sinirlendiğim zaman rahatsız olduğum bir insanla ilgili konuşuyorum. Ve sonrasında o insanla yüz yüze geldiğimde bu beni çok rahatsız ediyor. O kişiyle alakalı söylediğim şey. Ve zaten bir yerden patlak veriyor. Böyle olursa bu insanla ilişkimiz bozuluyor. Çünkü aynı hislerle artık iletişim kuramıyorum. O yüzden genelde mesafeli olduğum insanlarla, yani aram çok iyi değilse, o insanlarla konuşmak istemiyorsam mesafe koyuyorum. Ne onun dedikodusunu yapıyorum, ne kötü bir şey söylüyorum onunla ilgili, uzaktan uzağa duruyorum. Ama bazı insanlar, çevremizde olan insanlar olabilir. Büyüdükleri çevre, yani şimdi şöyle bir şey var. Ben yüksek lisansımı motivasyon, insan davranışlarını güdüleyen motivasyon üzerine yaptım. Bunu size açık yüreklilikle söyleyebilirim. Yani motivasyon dediğimiz şey, anlatabilirim. Yani kendimi yetkin görüyorum bu konuda. O yüzden açıkladım bunu. Motivasyon dediğimiz şey aslında içsel itkiler ve dışsal itkiler. Yani bizi iten bir güç var aslında bir davranışı ortaya koyarken ve biz buna motivasyon diyoruz. Şimdi içsel ve dışsal etkenler var. Bunlar bir araya gelip bir hani voltranı oluşturunca biz aslında harekete geçirebiliyoruz. İçsel ve dışsal etkenler önemli gerçekten.
Bazı insanların motivasyon kaynakları çok farklı hayatlarında. Bir arkadaş grubusunuz mesela. Orada tek başınızdaysanız, tek başıma değildim aslında. Başka arkadaşlarım da vardı benim gibi olan. Hala hatta görüştüğüm, birbirimize destek olduğumuz. Biz böyle birbirimize destek olalım istiyoruz. Hep beraber oturup eğlenceli vakit geçirelim istiyoruz. Falan. Böyle bir araya gelelim. Başka başka insanlar, mesela kalabalık bir grubuz. Herkes herkesi aynı anda evine çağıramıyor. İşte herkesin evi birbirine o kadar yakın değil. Herkesin ailevi durumu o kadar iyi değil falan. Ama <clears throat> bir grup böyle bu arkadaşların içerisinde kemikleşmiş birkaç kişi var. Sürekli herkesle alakalı, yani bulunduğumuz grup içerisinde herkesle alakalı sürekli bir yorum yapılıyor. Sürekli birinin hakkında bir şey söyleniliyor. Biri evine bir şey aldığı zaman onunla alakalı konuşuluyor. Ve açıkçası o kadınların mesela şimdi yurt dışında yaşayan insanların işte dil sınavı bilmem nesi falan oluyor. Ne bileyim oturum uzatmak için, kalıcı oturum almak için zart zurt böyle resmi işlemler sırasında yapabileceğiniz, girmek için sınavlarınız oluyor. İşte biri geçiyor mesela onu. Öteki wow nasıl geçti falan muhabbeti oluyor. Şunu gördüm aslında. Maalesef bazı insanlar, yani bu grubun hepsi böyle olmadığı için açık yüreklilikle ve rahatlıkla bunu söyleyebilirim. Bazı insanlar, bazı insanların, yani kendileri haricindeki insanların başarılı olmalarını çekemiyorlar. Ve ya da kendileri de başarılı olamadıkları için, başarılı bir şeyleri yapamadıkları için sizin de onu yapamayacağınızı düşünüyorlar. Ne oluyor işte? Klasik şeye dönüyoruz. 5, çevrenizdeki 5 insanın ortalamasısınız. Bu grubun içerisinde olduğunuz zaman mesela 5 kişiyiz diyelim. 3 tanesi bu şekilde düşünüyor ve gireceğiniz herhangi bir sınavda sen o sınavı geçemezsin diyor. Boşu boşuna girme diyor. Ve belki de siz aslında yapabilecek olduğunuz bir şeyi yapamaz hale geliyorsunuz. Bir, bu motivasyon kaybına sebep oluyor. Çünkü niye? Bu insanlar da, bu kadınlar da çevrelerindeki insanlar tarafından bazı şeyleri yapamayacaklarına ikna edilmişler. Benim hayatta hiç inanmadığım bir şey. Yani bir şeyi denemeden yapıp yapamayacağını anlayamazsın. Yapamazsan da sorun değil. Şimdi bazen insanlarda başarısız olma korkusu da var. Birine bir soru sorarsın. Evet, hayır. İki türlü cevap vardır. Yani hayır deme ihtimalini de göz önüne alarak soru sorarsın ama evet de diyebilir yani. Bunlar çok da önemli bir şey değil. %50 %50'dir sonuçta. Evet, senin hayatına etkisi farklıdır ama ikisinin de.
Ve bu kadınlar, bakıyorum birbirlerine olan ilişkileri bir kavga ediyorlar. Bir birbirlerine ağızlarına geleni söylüyorlar. Eşleri olayın içine karışıyor. Onlar böyle birbirlerine giriyorlar falan filan. Sonra bir süre hiç görüşmüyorlar. 2 ay falan hiç görüşmüyorlar. Bir araya geldiklerinde tekrar sonra biri birini davet ediyor eve falan veya bir yerde karşılaşıyorlar. Bilmem ne. Hiçbir şey yokmuş gibi hayatlarına devam ediyorlar. Yani hiç tartışmamışlar gibi. Ve bu döngü sürekli böyle bu şekilde devam ediyor. Ve aynı şey benimle olan ilişkilerinde de olduğu zaman ben açıkçası hani dedim ya, bir insanı kırmaktan ziyade, bir insanla tartışmaktan ziyade mesafe koymayı daha doğru buluyorum her zaman. Bu insanlarla ortak bir paydada buluşamadım. Ve şöyle hissettim açıkçası bu süreçten sonra. Ben hata yapıyorum. Gerçekten kötü bir insanım. Aslında bu insanlar çok iyi. Böyle bir yanılgıya düştüm ve kendimi çok fazla yıprattım. Sürekli kendi içimde bununla alakalı sürekli düşündüm. Böyle mi yapmalıydım? Neden böyle yaptım? Böyle demeli miydim? Neden? Ve gerçekten böyle içimde bir nasıl anlatayım? Hani Ege'de dağlar denize dik uzanır ya. O yüzden nehirler akarken alüvyonları taşırlar ya. Alüvyon oluştururlar ama dağlardan, denizlerden içerilere kadar gelen şeyler kıyılarda girinti çıkıntı oluşturur. İşte böyle bunlar dalga olup benim içimdeki duygularımın kıyılarında girinti çıkıntı oluşturdular. Yani bazen depremler, volkanik titremeler, ne derseniz, yani içim zaman zaman kat kat oldu, zaman zaman yıkıldı, zaman zaman girinti çıkıntılarla dolu bir hal aldı. Evet, dışarıdan gelen ılık deniz havası kalbimin en içlerine kadar gitti ama parçalandık be ya. Ne diyeyim yani. Çok kırıldım. Öyle böyle kırılmadım. Çünkü dışlandığımı hissettim. Bu gerçekten çok kötü bir şey. Ama işte o aynada bakıp orada kendimi görmem benim ayağa kalkmama sebep oldu. Şöyle düşündüm yani.
Kendine çok zulmediyorsun Rana. Yani yapma bunu. Sonuçta her şey geçici. Hata yapmış bile olsan, yanlış bir şey söylemiş bile olsan, sonuçta orada doğru olmayan, senin inandığın bir kafandaki, dünyandaki değerler bütününe uymayan bir şey var. Birkaç kadın, birkaç insan var. Ve bunlar senin hayatının bütünü değil. Ve bunlar seni bu kadar etkilememeli. Ve sen hala yani tavrını korurken, uzak dururken, mesafeni korurken, kötü bir şey söylemezken, zararlı, kimseye zarar verecek hiçbir şey yapmazken hala zarar görmeye devam ediyorsan bu insanlardan, demek ki aslında hata da yapmamışsın yani. Bir gün çok çok akıllı gerçekten bir arkadaşım var. Çok zorlandığım zamanlarda, psikolojik olarak zorlandığımda kendisinden her zaman yardım isterim. Kendisi benim çok sevdiğim bir insan. Aklına, fikrine güvendiğim bir insan. Ve bana bu olayı ilk yaşadığımda şöyle söyledi yani. Ya Rana sen salak mısın dedi ya. Hani sen orada bulunamazsın zaten. Yani o topluluk içinde olamazsın. Çünkü onlar buna alışmışlar. Onların yaşam tarzı bu olmuş. Sen orada barınamazsın. Onlar seni barındırmazlar yani. İlk günden beri, bu ilişkinin ilk gününden beri bu açıkmış aslında. Ve işte sırtımdaki yükü fark ettiğim an bir, en baştan aşikar olan bir şeyi bilmiş olmama rağmen bu ilişkiyi sürdürmek için çok çabaladım. Ve ne oldu? Olan bana oldu. 2. Hatalı olmamama rağmen ya ben hatalıysam, evet hata illaki yapmışımdır yani. Tamamen hatasız olmayabilirim. Ama dönüp baktığımda kendimi bu konuda sorguladığımda hala yapmadığım şeylerden veya uzak durduğum için başka başka şeylerle itham edildiğim için aslında diyorum yani kendine bu kadar da zulmetme Rana.
Şunu diyeceğim. Bazen birilerini görürsünüz, birilerine yanaşırsınız, birileriyle bir iletişim kurmaya çalışırsınız. Ama hani daha bağırırsınız, eko yapar size geri döner ya. Bu aslında iyi bir şeydir yani. Orada karşıda kimse yoktur ama en azından bir tepki geldiğini görürsünüz. Böyle bir bakın, karşı tarafla olan ilişkinize bir bakın. Hep siz mi vermeye çalışıyorsunuz? Hep siz mi uyum sağlamaya çalışıyorsunuz? Aslında içinizde ters giden bir şeyler var. Bu ilişki, insanlarla olan bu ilişkinizin çok da ideal olmadığını arada bir şeyler düşünüyorsunuz. Ama yine de tutunmaya mı çalışıyorsunuz? Yapmayın bunları. Bu çünkü maalesef ki sonucunda sizi de yakan, işte kıyılarınıza gelip oraları yıkıp döken bir deniz dalgasına dönüşüyor. Sadece iyilik yapmak için bile olsa, eğer karşı taraftan sizin iyiliğinize karşılık hiçbir şey gelmiyorsa ve şunu anlamaya çalışın, insanların sözsüz sinyallerini, sözsüz iletişim becerilerini anlamaya çalışın. Çünkü bazen insanlar size bir şeyler söylüyorlar ama bunun tam tersi davranıyorlar. Ve sonra ben açıkçası bunu anlamlandıramadığım için söylediği şeye inanmaya çalışıyorum. Ama aksi bir şey olduğu zaman da aptal mıyım ben? Bu niye böyle oldu? Bu kadın aslında iyi bir şey söylemişti. Bu insan bana aslında güzel bir şey söylemişti. Demek ki ben yanılıyorum hissine düşüyorum. Ama hayır, böyle değil. Eğer bir insanların söyledikleriyle yaptıkları şeyler birbirini tutmayabilir. Bu yüzden sözlü şeylerdense, yani sözle yalan söyleyebilirler ama başka sinyallerle yalan söyleyemezler. Maalesef kıyılarınız zarara uğrasın istemiyorsanız, sınırlarınız ezilsin istemiyorsanız kendiniz için ayağa kalkın. Yoksa sırtınızdaki kambur öyle bir yer ediniyor ki ne yaparsanız yapın düzelmiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dallanıp budaklanan, uzayan bir konu oldu çıktı. Bu podcastlerimi dinleyen ve çocuğu tarafından bana bir yumuşak G gönderilen arkadaşımıza ithaf ediyorum. Teşekkür ederim.